Lan ben neredeyim amk? O hayır. Lütfen düşündüğüm şey olmasın.
Merhaba.
Hay senin ananın, gö laleye.
Sunny grubumuza ekleyelim mi?
Giderim ikiz kulelerin, anasını sikerim daha iyi.
Tamam ekliyorum.
Hayır.
Lisa underscore hater Soliris three equity.
O kimdi amk?
Hey Ben Buren Oluchurukasayam.
Nays Hardy Herkes dot yen A D N V dot photosunu Gustafson.
He daha başka var mı?
Ben Mehmet thirteen Yandane Bu Ben.
Kok Havalisin.
Güzel.
Oh my god, you boo boo bear
Yüzüne işeyip pasta atarlar inşallah.
Ben Hasret fourteen yaşındayım. Bu ben.
Kok Guzelson, smiley face.
Havalisin.
Güzel asterisk bu tip any asterisk.
İşte bu yüzden iki bin yirmi beş daha kötüye gidiyor.
Lan si meni oldu.
Okay Fazla K T L K F.
Dejikster yoksa N A N D N dot G I R bakadeki tohumların. Ikinden kakerum.
Tamam tamam sakin.
Ha şöyle yar.
Hardy millimeter two oh ayak.
Ne ne ne?
Millimeter two oh ayak.
Normalde naziyim ama yeter.
D J Molly é o brabo da putaria.
Copiou?
Sizin gibi insanlar anlamalı ki ben sizin gibi insanların anasını, bacısını, karısını, kızını, götündeki kılların geçen boş yıllarını, aydan dünyaya, dünyadan Kars'a nokta kadar tanıdığınız varsa en değişik kamustura pozisyonlarında sikeyim.
I biz gidiyoruz.
Hey.
Efendim.
Hiç senin gibi iyi bir verku umla grumeidik. Grubumuza katılmak ister misin?
Tabii.
S V underscore bacon salary three equity.
Bekle bir dakika. Bu ring mi?
Zealing merhaba dedi.
Abi büyük fanınım, Allah'ın aşkına foto.
Zealing tamam dedi.
Adamsın.
Zealing tezgah curler dedi.